Selam dostum. Evet, Assassin's Creed'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Assassin az önce boğalamış ve şeyi mi yapıyordu acaba? Duvarı mı hmm, kırmaya çalışıyordu? Orasını da tam anlayamadım ama. Dövmem gereken biri mi? Aha. Aha.
That must be Jonas. And how many soldiers are nearby? One, two, three. They're not paying much attention. This should be easy.
Lan. Sen şunu. Bunda gene bunlara gözükmeden bu herifleri öldürmeliyiz. Bunları öldürmeden olmuyor çünkü. Peki peki peki. Gitti. Şöyle bir şey. Bu arkadaşa ne yapacağımızı bilmiyorum hacı. Yani orasını söyleyeyim, bir şey yapacağız ama ne? Dur ben burada bir kaydedeyim. Hmm. Hop arkadaşlara bir şeyler yap gerekecek. Ama onlara gene zarar vermeyecek miyiz? Kaydı yükle. Ton mu ton diyor oğlum.
Bakın anam burada. Şey biz bu adamı ne yapacağız? Üzerinde mektup işareti falan da yok. Yumruk işareti falan var. Vuracak mı? Alo kanka diyor. Şöyle bir tane. Sana ne yapacağım? Söyler misin yani? Yumrukla mı vurayım? Aa, vurdum. Hadi vur. Ama bu arkadaşın ölmemesi lazım. Yumruk.
An assassin? Does Saladin have his eyes on poor Cyprus too? The assassins have no ties to the Saracens. Curious last words, Jonas. Still, you are helpful. If mercenaries are combing the streets searching for me and Maria, not much longer.
Üf, çok güzel hacı. Onu dövmemiz mi lazım? E, dövdük dövdük falan şu oldu. Öyle şeyleri çok severim ben. Böyle adamı böyle tehdit edip böyle oğlum bak öldürür seni yumruklayarak diyecek.
There's an assassin here!
Anladılar bizim assassin olduğumuzu. Biz böyle güzel güzel havalı havalı atladığımızı anlarlar tabi. Bir assassin anca bu kadar güzel atlayabilir. Şu an aranıyoruz. Hatta bulduk. Şuraya gireyim bari. Şüpheleniyorlar şu an benden. Neden anladığımı hmm, merak ediyorsanız. Ben did you did you do you do. Hedef hareket mi ediyor? Hayır. Hedef hareket etmiyor ama. Beni arıyorlar. Bırakın lan adamı. Ben onların onu da öldürecek miyim? E, ama burada on kişi yok ki. Birkaç kişi var. Birkaç. Güzel espri de ha. Bana mı vurdun lan? Efendim. Arkadaşlar iki dakika dur. Devam ettiriyorum arkadaşlar.
Bu da öldü. Kalmadı kimse.
The pirates. They jumped us.
Şimdi nereye gideceğim? Bizden şüphelenmiyorlar çünkü artık onların göz önünde değiliz. Şurada iki tane asker var. He, galiba ileriki zamanlarda oraya gitmemiz gerekecek. Çok bariz. Biraz surprise yap. Ver yani. Biraz anlamı yok. Böyle. Oo, böyle haçla koyunca anlıyoruz herhalde. Yine birkaç şey sonra oralara falan gideceğimizi. Sonra da ne oluyor? Bizim bütün ecran. Çekilir misin Fesli abim? Osmanlı kılıklı. Osmanlı. Osmanlı. O kesinlikle Türk. Yok ya, ben Assassin Masassin değilim ya. Ben ben Allah'ın kullarından biriyim işte kardeşim. Allah'ın yarattığı bir insanım yani. Bir özelliğim yok benim. Assassin değilim ben, Müslüman. Assassinler ne Hristiyan ne Müslüman. Onların kendine öz bir dinleri var. Bu, bu Assassin's Creed oynamayacağım anlamına gelmiyor. Adam adam Mevlana olmuş. Adam Mevlana olmuş gidiyor. Altair abimiz güçlü. Tamam. Oğlum vallahi ben uğraşamam hiçbirinizle. Ne diyor? Şu bir yerin bir kişinin yanına git falan, hiçbir şey anlamadım ben. Ben bu asistininden hiçbir şey anlamıyorum. Sadece o kırmızı yerlere gidiyorum. O kadar. Çünkü İngilizce ve benim İngilizcem yok. Ne olmuş lan burada?
Agreeing to kill Jonas for
Lan! Barbarlar gelmiş. Ana, siz beni mi öldüreceksiniz? Ana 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 ana. Siktir git lan. Kerim tepinizi lan. Şerefsizler. Sans, sans gibi kıvrak. Aynen kadar güçlüyümdür oğlum ben. Siktir git. İkinizi birden.
Seni de. Bu arada şu an efsane güçlüler bunlar. Öldüm ama böyle bir şey vardı. Onlar çok güçlülerdi. Ama bu sefer acımayacağım. Şimdi gelin lan bakayım. Şimdi gelin gelin. Önüne önüme geleni öldüreceğim hacı. Bak böyle silahlarını arkaya çektikleri zaman demekler ki bize saldıracaklar. Hoppa tam böyle. Çok güzel kaçtım. Kaçmasına ama bu beni dövdü. Ne oluyor lan? Ateşli ateşli oklar var. Bunlardan kaçacağım mı şimdi ben? Evet, bana ok atmaya çalışıyorlar. Bir dakika boyunca ben burada dururum. O zamana kadar ben dururum. Ya da aksiyon mu yaşasak acaba? Ne bileyim. Şu an görünmüyoruz. Göründüğümüz zaman zaten şurası sarı oluyor. İşte tamamen oraya odaklanıyorum ben şu an. Bir de aşağıdaki süreye. Şöyle buraya saklanabiliriz. Aksiyon da yaşayabiliriz ama. Ha, bizim okçuları öldürmemiz lazım. Şimdi fark ettim bunu. O zaman onları tek de öldürecek şey alalım. Değil mi? Dört tane okçu var. Seni de öldüreyim. Hadi otuz altı saniye mi? Az ama bir assassin için yeterli bu. Özellikle de benim gibi bir assassin için. Ya da yetmez lan. Şimdi anlarız. Atlama.
Vallahi hiç uğraşamam sizinle. Öldürmem gereken okçular var benim. Hayır, hiç uğraşamam. Hayır, hiç uğraşamam. Hiç uğraşamam. Hiç uğraşamam. En baştan mı? Neden? Üçgen sonra da Lan sen kim? Oğlum burayı barbarlar basmış. Sen hala onların tarafındasın. Geliyorlar. Tamam hadi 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 boş ver boş ver. Bunu şunu boş ver. Şu an bu, bu okçuların yaptığı bir şey var. O da bizi öldürmeye çalışıyorlar. Ya da bizi değil. Burayı yok etmeye çalışıyorlar. Hiç bilmiyorum. Niye lan burası Müslüman köyü mü? Hiç bilmiyorum. Hadi. Gayet fazla vaktimiz var. Ama şöyle bir şey de var. Oh. Tamam. Gayet fazla vaktimiz var. Seni de şöyle öldüreyim. Dominique Perfecta. Arkasından bıçaklamak dedikleri şey bu olmalı ha? Siktirin gidin. Lan oğlum. Oğlum çıksana şuraya assassin. Assassin boş ver şunları. Buraya çıkman lazım assassin. Tamam. Hadi çıkabilirsin. Boş ver onu bunu. Hadi assassin. Çıkmamız lazım assassin. Assassin. Onları boş ver.
O da sürdü lan. Aha. Burada kaydedelim çünkü yayını sonlandırma zamanımız geldi. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Görüşürüz.